İyi akşamlar arkadaşlar. Biraz sonra Kardemir bilançosunu örnek bilanço olarak e, bilanço analizi nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır bu konuyu işleyeceğiz. Başlığa bakan arkadaşlara da bir ders vermek istedim. Arkadaşlar, bedava peynir fare kapanında olur. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir hisseyi bulsam herkese burada bütün kamuoyuna yayacak kadar aklımı peynir ekmekle yemedim arkadaşlar. Bu tür oyunlara gelmeyin. Finansal okurluğunuzu, bilginizi, eğitiminizi geliştirmeye bakın arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz verecek seviyeye gelin. Evet, doğrudur. En güzel parayı, birikimlerinizi hisse senedi piyasasında doğru zamanda girip doğru zamanda çıktığınızda değerlendirebilirsiniz. Ama bu bir başkalarının değerlendirmeleri, tavsiyeleri, önerileri, analizleri doğrultusunda değil. Tamamen bu işin sırrı sizde arkadaşlar. Biraz sonra Kardemir'de görüşmek üzere. Bakalım nasıl şirket değerlendiriliyor, nasıl değerlendirilmesi gerekiyor aslında, bunu öğrenmeye başlayalım.